Transformers Prime'da önceki bölümde. Bulkhead, sen de gitmeye hazırlan. Rafael ve Ajan Fowler da iletişim ve ulaşımdan sorumlu olacaklar.
Aranızda en korkuncunuz hanginiz?
Benim adım Hardshell.
Benim için bir şeyi geri alacaksın.
Zehirli En.
Taşıyor musun? O şey zehirli değil miydi?
Kıvılcımını söndüreceğim yıkıcı.
Aferin asker, merkeze dön.
Yıkıcı bana zarar vermedi. Yaptığı son hata bu olacak.
Olamaz.
Na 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 na. Faz değiştiriciyi alıp knockout'un işini bitirdik. Bitirdik. Oh evet, evet, evet. Na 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 na. Hey! Aa, tahmin edeyim. Raf'la yol boyunca bilgisayar sesleri dinliyorsunuz. Çok eğlendik ama artık her zamanki ortağıma dönmeye hazırım. Bulkhead'e yani. Aa! Aa! Aa!
Bulkhead, cevap ver.
Bulkhead? Bulkhead? Neler oldu?
Zehirli ene maruz kaldı Miko. Bulkhead'in bütün sistemleri zarar görmüş durumda.
Bekle. Zehirli en mi?
Hadi yoğun bakıma götürelim. Hemen.
Hayır. Aa, eğer New York'a gitmeseydim.
Yapabileceğin hiçbir şey yoktu. Hardshell arkasını döndüğünde ateş etmiş.
Kim?
Insecticon'un biri. Adı önemli değil. Önemli olan senin suçunun olmadığı. Anladın mı?
Anladım.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Dört kalıntı avucumuzun içindeyken nasıl oldu da şimdi bu duruma gelebildik biz? Söyle bana Hardshell, senin mazeretin ne?
Hiçbir şey Lord. Zehirli eni alamazsak bile yine de yeşil otobota zarar vermeyi başardık.
O zaman belki de bu o kadar kötü bir gün değil.
Tabii bu doğruysa. Çünkü biri otobot kıvılcımı söndürmeyeli oldukça uzun zaman oldu.
Çünkü bir insektikon askerinin eline bu fırsat geçmeyeli uzun zaman oldu.
Ciddi misin? Çünkü son baktığımda Insecticon askerleri oldukça zayıftı.
Yeter! Hardshell, Bulkhead denen robotun işi kesin olarak bitti mi?
Evet, tabii ki bitti. Lord Megatron.
Evet efendim. Ne yazık ki New York'taki maceran güvenlik kameralarına takılmış. Pentagon başkanla görüşmem için beni çağırıyor. Ertelemeye çalıştım ama...
Gitmeniz gerekiyor Ajan Fowler. Şu anda Bulkhead için yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok.
Beni haberdar et Prime. Ciddiyim.
Wheeljack geliyor.
Bulkhead'ten ümidinizi kestiğinize inanamıyorum.
Demek istediğim Wheeljack'le Bulkhead dostu. O da burada olmak ister.
Demek istediğini anladım.
Miko, nereye gidiyorsun?
Eve. Belki Ajan Fowler beni bırakır.
Zamana ihtiyacı var.
Bulkhead'in durumu hala aynı. Ama onu şimdilik uyutuyorum.
Hasar nedir doktor?
Bulkhead merkezi sinir devresine ağır bir darbe almış.
Seni bilirim. Harikasındır.
Zehirli enerjon devrelerinde mikron düzeyinde geniş bir tıkanıklığa neden olmuş. Bulkhead yeniden güç kazanana kadar ona elimi bile süremem.
Söylesenize bunu ona kim yapmış?
Şu anda dikkatimizi intikamdan ziyade Bulkhead'in iyileşmesine vermenin daha iyi olacağına inanıyorum.
Siz öyle yapın.
Wheeljack düşünmeden harekete geçecektir.
Ve istesek bile onu durdurabileceğimizi sanmıyorum.
Sen burada ne arıyorsun?
O Decepticon'un peşindeyim. Var mısın?
Seni geri götürmeye geldim.
Hayır, bekle.
Evlat, anlıyorum. İntikam istiyorsun. Her ikimiz de.
Bulkhead benim de ortağım.
İnan bana, bunu Megatron'un adamlarından kimin yaptığını öğrenir öğrenmez onun işini bitireceğim. Kendi yöntemimle.
Bunu yapanı biliyorum.
Kim?
Beni götürürsen sana söylerim.
Kıvılcımını söndürdüğümde o yıkıcının suratını görmeliydiniz. Gerçek bir askere karşı koyamayacağını anlamıştı. Lord Megatron artık zor işlerin altından insektikonların kalktığını biliyor.
Şu geçenlere bak. Kendini beğenmişler.
Ne dediniz siz?
Breakdown buradayken yapmak daha kolaydı. Dışarıda neler oluyor böyle? Bu halde nasıl çalışacağım? Yeni cilalanmıştım.
Decepticon madenlerini nasıl buldun?
Konuyla ilgili araştırma yapmadan buraya geldiğimi düşünmüyordun herhalde.
Insecticon merkezinde olmamız gerekmez mi?
Onlar birlikte hareket ederler. Tek birinin dikkatini çekmek neredeyse imkansızdır. Biz de biraz gürültü yapacağız.
Decepticonlar da Hardshell'i bize verecek.
Şimdi oraya gizlice girip içeriden bana biraz bilgi getirebilirsin.
Ana mağarada beş ya da altı asker var. İkisi de ikinci katta dolaşıyor.
Aferin evlat, devam et.
Bir oda daha var. Depo olarak kullanıyorlar. Ah, Wheeljack, orada mısın?
Ne yapacağız?
Megatron'a haber uçuracağız.
Şu yaptıklarına bir bakın.
Sızlanmayı bırak Knockout. Yalnızca ufak bir sıyrık.
Konu ben değilim Lord Megatron. İnsektikonlar huzursuzluk çıkarıyorlar. Onlar gemi ve mürettebatı için birer tehdit, durdurulmalı ve hapsedilmeliler.
Bizi hapsetmeye sizlerin gücü yetmez, anladınız mı?
Lord Megatron, T V C on beş madeninden acil durum çağrısı var.
Ne gibi bir sorun çıkmış?
Belirsiz efendim. Arayan kişi sizinle konuşacakmış.
Ne var?
Burada iyi bir iş çıkarmışsın Megatron. Yine de teknik olarak yeni düzenlemelere gittiğimi söyleyebilirim.
Wheeljack, patlayıcılara bayılan şu yıkıcı.
Ne diyebilirim ki patron? Biraz hoyratım. Ve şu anda büyük zengin madenlerinin birinin tepesindeyim.
Bir madenin kaybının Decepticon amacına zarar vermesi imkansız.
Belki ama ben tüm madenlerine saldıracağım. Teker teker. Bana istediğimi verene kadar.
Söyler misin istediğin ne?
Bulkhead'e zarar vermeye çalışan Insecticon.
Çalışan mı? Demek istediğin otobot yanınızda mı?
Blöf yapıyor.
Ben olsam öyle demem. Anlaşma şu. Sonraki hedefimin koordinatlarını vereceğim. Hardshell karşıma çıkmaya cesaret ederse sizi bir kayıptan kurtarabilir. Ve Megatron, eğer üç tonluk Energon'un patlarken çıkardığı sesi merak ediyorsan...
Otobotun kıvılcımını söndürmedin mi?
Heh, şaşırmadım. İnsektikonlardan da bu beklenirdi.
Lord Megatron, ben elimden geleni yaptım. Kıvılcımı söndü sanmasam geri dönmezdim.
Öyleyse bana bir kıvılcım borçlusun. Eğer Bulkhead'in kıvılcımı olmazsa Wheeljack'inki olsa iyi olur.
Belki biraz uyusan iyi olur.
Ben iyiyim. O iyileşecek. Öyle değil mi?
Şüphesiz evlat. Bulkhead tanıdığım en sıkı yıkıcı. Ratchet ise harikadır. En iyisi.
Evet. Bulkhead planladığımız onca şeyi hayatta kaçırmaz. Araba yarışı, dünya hız yarışı. Liste yapıyorduk.
Söylediğim gibi Bulkhead inatçı yıkıcının tekidir. Biliyorum, sen de biliyorsun.
Uyandım. Plan nedir?
Evlat, bana bir şey olursa şuna basman gerek. Otopilotu seni merkeze götürecek şekilde ayarladım.
Ne? Olamaz. Anlaşma yaptık. Yardım edebilirim demiştin.
Ve ettin de. Ama anlaşma sona erdi.
Bu benim de mücadelem.
Üzgünüm evlat ama Bulkhead bir gün uyanacak. Ve uyandığında orada olmazsan beni çok pişman eder.
Wheeljack!
İçeride misin?
Sakat dostun sayesinde yıkıcı numaralarınızın hepsini iyi tanıyorum.
Sorun nedir Hardshell? Zehirli enerjon bulaşmamış bir otobota gücün yetmiyor mu?
Mücadele sırasında konuşmak zayıflık işaretidir.
Sadece iki şeyi aynı anda yapamıyorsan öyledir.
El bombasını al. Wheeljack! Hayır.
Hadi evlat git. Hemen git buradan.
Kıvılcımın artık Megatron'a ait olacak.
Aferin evlat.
Wheeljack kaç!
Sana otopilota basmanı söylemiştim.
Otobotları yalnız bırakınca kötü şeyler oluyor.
Hepsini atlatamam. Bana tahribat gücü yüksek bir şeyler gerek.
Ama sanmıştım ki...
Her seferinde bir tane atarım.
Yıkıcılara hoş geldin evlat. Bulkhead'i gururlandırdın.
O zaman niye daha iyi hissetmiyorum?
Miko, iyi misin?
O iyi. Bu işte usta.
Sana sormamıştım.
O nasıl?
Bulkhead iyileşecek. Ama tamamen eski haline dönemeyebilir. Miko, şu anda onu görmenin...
Ben Bulk'u şimdi görmesem daha iyi olur. Bu halde olmaz.
Seni bir daha hiç bırakmayacağım.
Bunu Otobot mu yaptı?
Hayır Lord. Aslında bunu bir çocuk yaptı.